Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün az malzemeyle kısa zamanda hazırlayabileceğimiz oldukça pratik, şahane bir tarifle karşınızdayım. Birlikte ıspanaklı graten yapacağız. Şimdi malzeme listesini sayarak başlıyorum. Yarım kilo ıspanağım var. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağız. Bir orta boy ince ince doğradığım kuru soğanım var. İçinde kullanmak zorunda değilsiniz ama ben rengini ve tadını sevdiğim için yarım yemek kaşığı kadar da salça kullanıyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Beşamel sosu için ise birebir ölçüdür. 1,5 su bardağı süt, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 yemek kaşığı una ihtiyacımız var. Üzerine en son aşamada da koymak için bir kase kadar rendelenmiş kaşar peynirine ihtiyacımız var. Şimdi yapılışını görelim. Tenceremi ocağımın üzerine aldım. Şimdi altını açıyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ demiştik. Onu ekliyorum. Ve üzerine kuru soğanımı ekleyip kavuruyorum. Şimdi hafifçe pembeleşen soğanlarımın üzerine domates salçamı ekliyorum. Ve şöyle bir iki dakikada domates salçamın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Şimdi kavurduğum soğanlarımın üzerine ıspanaklarımı ekliyorum. Şöyle birazcık indikten sonra geri kalanını da ekleyeceğim. Şöyle birazcık sönmesini bekliyorum. Şimdi bütün ıspanağımı tencereme ekledim. Üzerine tuzumu ve karabiberimi döküyorum. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım. Bir miktar pişmesini bekleyeceğim. Ispanaklarım arka tarafta pişerken ben de beşamel sosunu hazırlıyorum. Tereyağımı öncelikle tenceremin içine alıyorum. Erimesini bekleyelim. Eriyen tereyağımın üzerine unumu ekliyorum. Birkaç dakika kavuralım. Kavurduğumuz kokusu çıkan unumuzun üzerine sütümüzü ekliyoruz. Ve sürekli karıştırarak beşamel sosumuzu pişiriyoruz. Ispanaklarım oldu. Arkadaşlar ben çok fazla diriliğini kaybetmesini istemedim. Şöyle bir 10 dakika kadar kavurdum. Çok da fazla pişirmiyorum. Hem de vitamini gitmesin diye. Şimdi altını kapatıyorum ıspanağımın. Bu arada beşamel sosumu ben bir miktar karabiber eklemek istiyorum. Beşamel sosa çok yakıştığını düşünüyorum. Şöyle çok az bir miktar. Yarım çay kaşığı kadar olsa yeterli. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Beşamel sosum göz göze olmaya başladı. Oldu artık. Kaşarımın bir miktarını ben beşamel sosumun içerisine katmak istiyorum. Sizler bunu yapmak zorunda değilsiniz ama bu şekilde de çok lezzetli oluyor beşamel sos. Şöyle bir miktar da eriyene kadar bir iki dakika daha karıştırıp altını kapatacağım. Şimdi çok az bir şey sıvı yağla yağladığım fırın kabıma ıspanağımı katıyorum. Ispanağımı güzelce borcamıma yaydım. Şöyle eşit bir şekilde beşamel sosumu üzerine dökeceğim.
Beşamel sosumuzu da güzelce ıspanağımızın üzerine yerleştirdikten sonra en son aşama olarak kaşar peynirini üzerine döküyorum. Ve önceden ısıttığım 200 derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Ispanak gratenimiz çok güzel bir şekilde kızardı ve artık servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Malzeme listesini aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.